Esselamu Aleyküm. Afrika'dan Sudan'da, Afrika'dan Sudan'dan tüm hayırseverlerimize, Derviş Derneği sevenlerine selam olsun. Kıymetli hayırseverlerimiz, elhamdülillah on sekiz Mart Çanakkale şehitlerimiz için açmış olduğumuz elhamdülillah su kuyusunun açılışındayız şimdi. Mevla Teala Hazretleri sizin gibi şehitlerine, vatanına, ceddine sahip çıkan kıymetli hayırseverlerimizden Rabbim binlerce kez razı olsun. Mevla Teala Hazretleri şehitlerimizin şefaatlerine bizleri nail eylesin. Binlerce kilometre uzaklıktaki su kardeşlerimize hayat getiren, umut getiren, sahip çıkan kıymetli hayırseverlerimize Mevla Teala Hazretleri gönüllerinde yatan arzuları, istekleri Rabbim bahşeylesin sizlere, ikram eylesin inşallah. Şimdi hava çok sıcak, Ramazan olduğundan dolayı inşallah kuyumuzun açılışını yapıyoruz inşallah. Buyurun inşallah.
Bismillah, neşrem, neşrem, veririm oya. Dakika, lahza, atfal, dakika. Suyumuzun berraklığını görüyorsunuz. Etfa, etfal, işrabu bismillahirrahmanirrahim. İşrabu. İşrabu bismillahirrahmanirrahim. İşrabu, işrabu. İşrabu, işrabu maşallah, barakallah, maşallah, barakallah. Rabbim sizlerden razı ve hoşnut olsun. İnşallah Teala bu su kuyusu sizlere yol olsun, yoldaş olsun, zırh olsun, Allah'ımızın muhafazası altında olmanıza sebep vesile olsun. Sizler bu kardeşlerimi sevindirdiniz. Rabbim de sizleri sevindirsin. Hem sizleri inşallah Teala hem sevdiklerinizi bu su kuyusu vesilesiyle Rabbim hatalardan, kazalardan, belalardan, musibetlerden, hastalıklardan muhafaza eylesin. Rabbim hayrınızı kabul eylesin, mübarek eylesin. Afrika'dan, Sudan'dan Esselamu Aleyküm.